Abdulkadir Selvi, CHP'de Cumhurbaşkanlığı rekabeti büyüyor. CHP'de Bülent Kuşoğlu'ndan sonra Oğuz Kaan Salıcı da Cumhurbaşkanı olacak kişi, ittifakın lideri Kemal Kılıçdaroğlu dedi. CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel ise Oğuz Kaan Salıcı'nın kapalı bir toplantıda söylediği sözlerin kamuoyuna yapılmış bir açıklama gibi değerlendirilmesinin doğru olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı adayının ittifak bileşenleriyle birlikte kararlaştırılacağının altını çizdi. Kılıçdaroğlu da ittifakı işaret ediyor ama aynı zamanda ittifakın ortak adayı olmaktan onur duyacağını söylüyor. Ama aynı zamanda ittifak beni aday göstersin diye çalışma yapıyor. Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığı elbette Kemal Kılıçdaroğlu'nun hakkıdır ve saygı duyulması gereken bir durumdur açıklaması Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını savunanları heyecanlandırmıştı. O nedenle Özgür Özel olmayacağı göstermek suretiyle Akşener'in gerisine düştü. Bu durum CHP içinde Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda yaşanan ayrışmayı da ortaya koyuyor. CHP içinde güçlü bir ekip Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için çaba gösteriyor. Son anda İbre'nin Ekrem İmamoğlu'na kayabileceğini düşünen bir grupsa kazanacak adayı gösterelim diye lobi yapıyor. Kılıçdaroğlu da olmaz, İmamoğlu da olmaz diyenlerse Mansur Yavaş ismini ileriye sürmeye hazırlanıyor. Bir de sağlamcılar var. Onlar İbre kime dönerse onun yanında yer alacaklar. İmamoğlu'nun atakları. Ben Ekrem İmamoğlu bitti demeden Cumhurbaşkanlığı maçının bitmeyeceğine inananlardanım. İstanbul seçimlerini kazanarak Cumhurbaşkanlığı adaylığını kendisine müktesap hak olarak gören Ekrem İmamoğlu, kim ne derse desin kolay pes edeceğe benzemiyor. İttifak kuruyor. Ekrem İmamoğlu salt İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gibi hareket etmiyor. İstanbul Dükalığı ile Kürtlerle, Alevilerle ve Amerika'yla ittifaklar kuruyor. İmamoğlu belediye başkanı seçildiğinde ilk ziyaretini kayyum belediye başkanları nedeniyle Batman ve Diyarbakır'a yapmıştı. HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'la fidan diken İmamoğlu, HDP'ye açılan kapatma davasına da sert tepki göstermişti. HDP oylarını yanında tutmaya özen gösteren İmamoğlu, geçen haftadan itibaren CHP'de çok etkin olan Alevilerin desteğini sağlamak için harekete geçti. Hacı Bektaş'taki anmalara Kılıçdaroğlu'yla birlikte katılan Ekrem İmamoğlu ev sahibi havasındaydı. Hacı Bektaş'taki anmaların tüm yükünü İstanbul Büyükşehir Belediyesi üstlendi. Ekrem İmamoğlu doğal afetler nedeniyle ertelediği İstanbul Yenikapı'da yapılacak olan Serçeşme Hünkar Hacı Bektaş Veli Festivali'nin ise Cuma günü başlayacağını duyurdu. İmamoğlu Kürtlerden sonra Alevilerle de ittifak kuruyor. Cumhurbaşkanı adaylığı yarışında tabandan gelen gücünü ittifaklarla perçinlemeye çalışıyor.
Cezaevinde olan HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik önemli çıkışlar yapıyor. Demirtaş'ın mesajlarını önemseyen biri olarak muhalefet liderlerine de kulak vermelerini öneriyorum. Demirtaş muhalefete çalışıyorlar, koşturuyorlar, ter döküyorlar, çabalıyorlar ama ortaya takım oyunu koyamıyorlar ve en önemlisi gol atamıyorlar. Önce takım olmaları, sonra da bir golcü bulup onu yavaş yavaş öne çıkarmaları gerekiyor, ona bol bol pas vermeleri ve elbette gol atmaları gerekiyor diye seslendi. Söz konusu gol atmak olunca Galatasaray maçında yaşananlardan hareketli bir örnek verdi. Bir de muhalefetin kendi arasında Marcao'nun takım arkadaşı Kerem'e yaptığı türden fauller yapmaması gerekir dedi. Marcao gibi yapıp Kerem'e kafa atmayın dedi. Bir de umarım dikkate alırlar çünkü maçın bitmesine az kaldı diye yerinde bir uyarıda bulundu. Bunların hepsi zincirin önemli bir halkasını oluşturuyor. Daha önce ortak aday çıkarılması için her türlü özverinin yapılması gerektiğini savunan Demirtaş, geçen hafta partim ve halkımız bana ne görev verirse severek ve onurla yapmaya hazırım, buna Cumhurbaşkanlığı adaylığı da dahil diye bir çıkış yaptı. Demirtaş, ortak aday formülünün suya düştüğünü gördüğü için mi bu değerlendirmeyi yapma ihtiyacı hissetti orasını bilemiyorum ama ilk turda her partinin kendi adayını çıkarıp ikinci tura kalırsa Erdoğan'ın karşısında birleşilmesi formülüne yakın durduğu anlaşılıyor. Ama yine de benim aklım muhalefet gol atamıyor tespitine takıldı. Demirtaş golcü olarak kendisini mi öneriyor? Erdoğan hangi tehlikeye dikkat çekti? Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti MKYK toplantısındaki konuşmasında çok önemli bir tehlikeye dikkat çekiyor. O da son günlerde iyice tırmandırılan ırkçılık tehlikesine. Önce Cumhurbaşkanı'nın sözlerini aktarmak istiyorum. Ama bir noktaya dikkat çektikten sonra. Erdoğan MKYK toplantısının başında çok kısa bir konuşma yapıyor. Belki de MKYK toplantılarının açılışında yaptığı en kısa konuşmalarından birini gerçekleştiriyor. O konuşmasında da ırkçılık tehlikesine dikkat çekip, son dönemlerde ırkçılık yükseliyor, özellikle batı bölgelerimizde yer yer ırkçılık körükleniyor diyor. Yabancı düşmanlığı üzerinden kendini yeniden tanımlayan ırkçılık artık saldırgan hale geldi. İşte Ankara'nın göbeğinde Altındağ'da yaşananları biliyorsunuz. Türk vatandaşları dahi saldırılardan korunmak için iş yerleri ve evlerine Türk bayrağı asmak zorunda kalmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu zihniyetin Türkiye'ye egemen olmasına izin vermeyeceğiz diyor. Kılıçdaroğlu ve Akşener özür diledi mi? İngiliz basınının Türkiye ve İngiltere'de mülteci merkezi kurulacağı yönündeki haberi merkezinden yalanlandı.
İngiltere Savunma Bakanı Wallace haberin spekülasyon olduğunu belirterek İngiliz medyasına bölge genelinde bir dizi işleme merkezi kuracağımızı söyledik. Bunu bölgesel merkezin Türkiye olacağı şekline siz getirdiniz diye tepki gösterdi. BBC Türkçe'de atıf hatası yaptıklarını belirterek özür dilemişti. İngiliz Bakan Wallace haberi yalanladı. BBC Türkçe özür diledi. Peki yalan haberi referans alarak tweet atan muhalefet liderleri Kılıçdaroğlu ve Akşener özür diledi mi? Ne gezer? Bu yazıyı yazdığım saatlere kadar iki liderden de bir özür yoktu. Tam aksine tweetlerini dahi silmediler. Ben muhalefeti çok önemsiyorum. Muhalefet liderleri de hata yapabilir. Ancak inandırıcılıklarını törpüleyen bu tür yanlışlarda ısrar etmelerine bir anlam veremiyorum. Muhalefetteki kulis ne? İngiliz bakanın yalanlamasına BBC Türkçe'nin özür dilemesine rağmen muhalefet liderlerinin neden geri adım atmadıkları sorusunun yanıtını aradım. Muhalefette Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Amerika Başkanı Biden'ın görüşmesine dayanan bir kulis bilgisi varmış. Biden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a demiş ki, Afganistan'da Amerikalı şirketleri var, orada çalışan Afganlılar var, bir de bize istihbarat sağlayan Amerikalılar var. Biz onları vatandaş olarak alacağız ama bizim vatandaşlık işlemlerimiz bir yıl sürüyor. Bunların vatandaşlık işlemlerinin devam ettiği sürede bir müttefik ülkede toplanması lazım. Bu iddia Amerika tarafından yalanlandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan el insaf diye tepki gösterdi ama muhalefette böyle bir kulis var. Abdulkadir Selvi, Hürriyet. Abdulkadir Selvi, İngiliz yalanı çöktü. Kılıçdaroğlu ve Akşener ne diyecek? Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. İngiliz basınının Afganlı mülteciler için Türkiye'de ve Pakistan'da toplama merkezleri kurulacağı haberinin yalan olduğu 24 saat içinde ortaya çıktı. Haberi yapan BBC Türkçe özür dileyip haberini çekti. Peki yalan haber üzerine açıklama yapan muhalefet liderleri Kılıçdaroğlu ve Akşener ne yapacak? Onlar da özür dileyip iddialarını geri alacaklar mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan sanki Türkiye yol geçen hanı değildir dememiş, sanki Türkiye Avrupa'nın mülteci ambarı değildir çıkışını yapmamış gibi İngiltere'nin önemli gazeteleri Guardian, Mail on Sunday ve BBC Türkçe, Türkiye ve Pakistan'ın mülteci merkezi olarak görüldüğünü yazdı. Ortalığı karıştıran iddia İngiltere Savunma Bakanı Wallace'ın Mail on Sunday için Afganistan'la ilgili olarak yazdığı makaleyle ilgili haberlerinde yer aldı.
İngiliz oyunu. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un da dikkat çektiği gibi Wallace'ın makalesinde Türkiye ibaresi yer almıyor. Wallace'ın yazısının tamamının Türkçe çevirisini de istedim. İngiltere'ye getirmekle yükümlü olduğumuz Afganlılar için Afganistan dışındaki bölgede bir dizi merkez kuracağız diyor. Türkiye konusunda bir ima bile yok. Ama İngiliz basınında yer alan haberde İngiltere Dışişleri Bakanlığı Pakistan ve Türkiye gibi ülkelerde merkezler kurmayı düşünüyor deniliyor. BBC Türkçe'de bunu bakana atfen haber yapınca bizim muhalefet mal bulmuş mağribi gibi üzerine atladı. Oysa Wallace'ın makalesinin metnine dikkat etseler yalan haber üzerinden ülkelerini töhmet altında bırakmazlardı. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in tepkisi. Makale yayınlanır yayınlanmaz Kılıçdaroğlu ve Akşener, Erdoğan söz verdi Türkiye ve Pakistan'da mülteci merkezi kurulacak diye harekete geçtiler. Biliyorsunuz daha önce de Afgan mülteciler için Erdoğan Biden'la anlaştı demişlerdi. Türkiye açıklama yapmış, inanmamış, ta ki Amerika'dan yalanlama gelince ikna olmuşlardı. Dışişleri Bakanlığı bugüne kadar hiçbir ülkeden tarafımıza iletilmiş bu yönde resmi bir talep bulunmamaktadır. Bu yönde bir talep iletilse dahi bunu kabul etmemiz mümkün değildir diye açıklama yaptı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun iddianın kasıtlı bir çarpıtmadan ibaret olduğunu söyledi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in dediği gibi bu Türkiye'ye saygısızlıktır. Hatta bir adım ötesine gidersek küstahlıktır. Çağlayangil Erbakan örneği. Yabancı mülteciler artık Türkiye'nin hassas sinir uçlarından biri oldu. O nedenle muhalefet kaşıdıkça kaşımaya çalışıyor. Muhalefetin bu konudaki tepkisi uluslararası zeminde iktidarın elini de güçlendirebilir. Eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil, ben koalisyon ortağımız olduğu zamanlarda Erbakan'dan çok yararlandım. Yabancılar bizden istemediğimiz bir talepte bulundukları zaman biliyorsunuz biz koalisyon hükümetiyiz, bizim Erbakan diye bir ortağımız var, o bunu kabul etmez, hükümeti yıkar, siz bizim hükümetimizin yıkılmasını mı istiyorsunuz derdim, önerilerini geri çekerlerdi derdi. Ama bizim muhalefet bunu Erdoğan'ın dediği gibi yalan terörü noktasına getiriyor. BBC Türkçe'nin özür dilemesi. Sonunda İngiliz basını da hatasını kabul etti. İletişim Başkanlığı ve Dışişleri'nin çabaları sonucunda BBC Türkçe, Afganlara Türkiye'de mülteci merkezi kurulacağı haberini silip özür diledi. BBC Türkçe'nin açıklamasında Wallace'ın makalesinde yer almayan Türkiye ve Pakistan'da mülteci merkezleri kurulacağı yönündeki niyet beyanının Guardian ve Mail on Sunday gazetesinde yer aldığını, kendi haberinde ise sehven bakana atfen aktarıldığı belirtildi.
BBC Türkçe'nin açıklamasında sorun bir atıf hatasından kaynaklanmıştır. Fakat BBC Türkçe'nin böyle hatalar yapmaması gerekir. Bu nedenle okuyucularımızdan, izleyicilerimizden özür dileriz denildi. Kılıçdaroğlu ve Akşener özür diler mi? BBC özür diledi de peki bizim muhalefet özür dileyip iddialarını geri alır mı? Hiç sanmam. Tam tersine daha büyük bir iddia ile kampanyaya dönüştürürler. Erdoğan'ın Kadem'de verdiği mesaj neden önemli? İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edildiği süreçte Kadem tartışmaların odağında yer almıştı. Kadem İstanbul Sözleşmesi'ni savunurken karşı çıkanlar Kadem'i hedef almıştı. Kadem'in çalışmalarına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği destek biliniyor ama İstanbul Sözleşmesi'nden sonra muhafazakar mahallede yaşanan dalgalanmaları takiben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kadem'i ziyareti özel bir anlam taşıyor. O nedenle hem ziyaret önemli bir mesaj niteliği taşıyor hem de Cumhurbaşkanı'nın orada yaptığı konuşma önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma günü akşam saatlerinde Vahdettin Köşkü'nden çıktıktan sonra Kadem'in Üsküdar'da Nev Mekan'da devam eden hizmet içi eğitim kampına sürpriz bir ziyarette bulunuyor. Kadem'in hedef alındığı bir dönemde gerçekleşen bu ziyaret tabii ki moralleri yükseltiyor. Programının yoğunluğu nedeniyle Erdoğan'ın katılımcılarla dışarıda fotoğraf çektirip ayrılması bekleniyor. Ama Cumhurbaşkanı içeriye girip 51 ilden gelen katılımcılarla sohbet ediyor. Erdoğan'ın mesajı. Cumhurbaşkanı konuşmasının başında Kadem'in diğer kadın dernekleri arasındaki öneminin altını çiziyor. Kadem bizim kadına olan perspektifimizi sadece Türkiye'ye değil, dünyaya anlatmak bakımından çok önemli diyor. Erdoğan, Kadem üzerinden kadına, kadın haklarına ve kadının toplumdaki yerine ilişkin bir perspektif ortaya koyuyor. Afganistan'da yaşananları gözünüzün önüne getirirseniz, Türk kadınının rolü önemli ama sadece kadın hakları açısından değil, kadın ve demokrasi açısından da önemli. Bazen haberler bir cümleyle geçiyor ama o cümlenin arkasında koskoca bir dünya yer alabiliyor. Sierra Leone Cumhurbaşkanı'nın eşi Fatima Maada Bio'nun Türk kadınına ilişkin mesajı da böyle bir gerçeğe işaret ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sierra Leone Cumhurbaşkanı Julius Maada Bio'yu kabulü haber kanallarının canlı yayınlarında yer aldı. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuk Cumhurbaşkanı'nı Özbek otağında ağırlaması ayrı bir haber konusu olmuştu. Otantik özelliği nedeniyle Özbek çadırı pek kullanılmıyor ama kullanıldığında da haber değeri taşıyor. Özbek otağında Cumhurbaşkanı eşleri de yer almıştı. Emine Erdoğan'ın konuklara bir şeyler anlattığı kameralara yansımıştı.
Türk kadını için ne dedi? Cumhurbaşkanı Erdoğan Kadem'i ziyaretinde Özbek otağından bir anekdot aktarıyor. Sierra Leone Cumhurbaşkanı'nın eşi Fatima Maada Bio orada, "Türkiye'yi çok seviyorum" diyor. Bu cümle ülkemizi ziyaret eden bir konuk Cumhurbaşkanı eşinin nezaketi olarak anlaşılabilir ama Fatima Hanım Türkiye'yi neden çok sevdiğini şu cümlelerle özetliyor. Türkiye'deki demokrasiyi seviyorum. Türkiye'deki kadın haklarını çok seviyorum. Dikkat edin, o masada başı örtülü iki Müslüman kadın var. Ama kadın hakları konusunda önderlik eden modern, muhafazakar iki kadından söz ediyorum. Tabii başörtüsünü modernliğe aykırı görenlere sözüm yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu anekdotu Türkiye'nin kadın hakları konusunda kazanımlarının İslam dünyasındaki kadınlara nasıl olumlu bir rol model oluşturduğunu anlatmak için aktarıyor. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.